Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Modlu Survival serisinde devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi ikinci bölümdeyiz. Ee, bazı şeyler yaptım. Evin tabanını kazdım. İşte şuraya waypoint ekledim. Biraz da ağaç kestim. üç stack falan. Ee, şimdi başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu arada köpeğim kızamık olmuştu. Geçmiş. <laughs> Ee, şimdi ne yapsak? İlk önce Craft Guide modunu yüklemiştim. Onun kitabını yapacağım. Neler lazım? Şeker kamışı, leather üç tane. Ee, başka da ha bir de crafting table. Şeker kamışı altı tane yetmeyecek ama biraz gidip toplayalım. Şurada sanki görmüştüm. Ha aha tam karşımda varmış. Şurada da mı var? Neyse. Bize bu kadar yeter herhalde. Kaç tane olması lazım? üç, altı. Yani yeter mi yirmi bir tane ya? Hatta artar bile. Neyse artanını dikeriz. O ne ya? Oha. Baga bak. Baga bak ya. Allah Allah. Neyse. O soruda nasıl kaldıysa. Ee, hemen şimdi nasıl yapılacağını göstereyim bu modu kullananlar için. Kullanmayanlar için de. Ee, ilk önce dört tane kağıt kesin olacak. Onu bir yere saklayın. Ay. Şimdi. Sonra dört tane de kitap olacak. Bu kadar. Bir de crafting table. Kitap nasıl yapılıyor inşallah biliyorsunuzdur. Bu kadar yeter. Kitap nasıldı? Böyle, böyle. iki oldu. üç, bir de böyle. Aha da yetmedi. Yok böyle bir şey. O kadar da yapmıştık ya. Keşke uğraşmasaydık. bir, iki, üç, dört. Bir de altı. Aa, üç tane aldık. Ya hep böyle uğraşacağız mı? Deri. Deri nerede? yedi tane var zaten. Hmm, bu arada neyse. Şunları da koyduk mu?
Tamamdır. Şimdi şöyle dört tarafa kitap koyuyorduk. Her tarafa bundan koyuyorduk. Ortaya da bu. Oldu. Evet. Şimdi bu kitapla sağ tıkladığımızda işte bütün eşyaların nasıl yapıldığını gösteriyor. Bütün direkt şöyle şuna basma. Set item derseniz bütün itemleri gösterir. Mesela ben hmm, kompu-, computer'ın nasıl yapıldığına bakacağım. Bu ne ya? Ne kafası? Don iki yüzün kafası. O kim ya? Herhalde modu kuranın kafasıdır bu. Adam ne akılla yaptıysa. Ee, işte computer böyle yapılıyor. Turtle böyle yapılıyor. Bunların hepsini gösteriyor. İşte ben şimdi ne yapsam? Şunu yapabilir miyim? Yok, bunu yapmayı istemiyorum aslında. Şunu çok yapmak istiyorum, zırh standına. Hatta hemen iki demir, üç taş basamak. Yapacağım ya. Çok güzel bir şey bence. Yani ha, şunun yerleri de yapmayı unutmayalım. Çok dağınık oldu ama. Yani. Evet arkadaşlar, videoyu kesmem gerekti. Bir kere daha keseceğim zaten. Ee, Camtasia Studio'da bir problem oldu. Niyeyse böyle kesiyor arada bir. Neyse devam edelim. Ee, sonradan birleştirimin olsa. Ne diyecektim ben? He, çok dağınık olmuştu en son. <laughs> İşte şöyle yapalım. Şimdilik yarısını yapsam yeterli. Ee, şimdi bir yandan şurada şey yapalım. Kırık taş altmış dört tane mi varmış tam? Allah Allah. Neyse. Ee, nerede benim? Bana ne lazım? Taş ısıtacağım yani. Bu arada sekiz, yedi obsidyen var. O şeyden çıkmıştı. Ee, neydi onun adı? Bir tane yeterdi ya. Spawner'dan çıkmıştı. Ee, başka hiç ne diyeceğim? Bu arada arkadaşlar Sade Survivor serisine başlamıştık normalde bugün. Ya. Ee, ama kendimizi kaptırmışız. otuz beş dakika bir video çekmişiz. Biz de e, kapattık yani videoyu sildik sonradan. Yükle, yani yükleriz de çok uzun süreceği için.
Ee, onun için öyle oldu işte. Ama bir daha başlayacağız Sefa ile birlikte. Bu arada Sefa'nın hiç videosu yok şu an kanalda. Ama gelir. Mod tanıtımlarını fazla çekecek Sefa. İşte ben de öyle modlu Survivor falan çekeceğim çoğu zaman. Ee, bu arada Hunger Games de çekeceğim. Hatta belki yarın çekebilirim. Ee, evet. Şöyle koyalım. Tamam işte ya, yeter. Bitmesin. altı tane yeter. altı tane yeter. Ee, nasıl yapılıyordu? Heh, böyle. Bir tane alalım. İki tane demir lazım. Şöyle. Şimdi bu ne işe yarıyorsanız bence çok güzel bir dekorasyon. Bibliocraft yüklediğim için. Ee, şimdi nereye koyalım bunu? Kapının yanına mı koysam? Aynen ya. Şöyle kapının yanına. Ee, şimdi buraya zırhları koyunca bu güzel olacak. Hatta bundan bir iki tane daha yapacağım. Ama şimdilik gerek yok. Ee, bu bölümde madene de gideceğiz. O kadar. Başka bir şey yapmayacağız. Madene gitmesek mi? Böyle evi güzelleştirsek bence daha iyi olur. Mu acaba? Aa, bir stek daha varmış. Yapabiliriz. Bu kadar meşeyi nereden buldu diyor, buldun, buldun diyorsanız. Şu evin tam karşısında meşe yok. Huş ormanı var. Heh, bakın şurada da meşeler var. Oradan sonrası full meşe. Hani gidip kestim ben de ya. Hmm, bu arada bir sekizi konuşalım. bir sekiz çıkmak üzere. Ee, zaten snapshotları çıktı. Bayağı bir snapshot'ı var. dört tane falan. Evet, e, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yine özür dilerim kestiğim için. Zaten toplu bir özür dilerim ben. En sonunda. Kaç dakika oldu? yedi dakika falan oldu. Ben ne yapıyordum? Ha, çok az kalmış. beş tane. on beş tane var. Orayı da kapatalım da. Bari ev, evin <laughs> yarısı tamamlanmış olsun. Şimdi ne yapsam zırh olarak? Aha, şundan zırh yapılıyordu diye hatırlıyorum. Şimdi ne yapsak? Ayakkabı yapalım veya kafalık yapalım. Aha da yapılıyor. İyiymiş. Bundan toplarız. Bundan da yapılıyorsa yok, bundan yapılmıyordur. O kadar da değil. Bak. Çünkü ayrı modlar. Şimdi bakın, bunu isterseniz giyin. Bu ne lan? Kafam nasıl gözüküyor? Allah Allah.
Kafam bir garip gözüktü. Mod hatasıdır. O zaman bunda da öyle gözüküyor. Bunu buraya koyuyorduk. Öyle gözüküyordu işte. Ya neyse yani. Niye böyle bir şey var ki? Bozuk yapmayın şu modları kardeşim ya. Allah Allah. Neyse, başka ne yapsam? Evi güzelleştireceğim dedim zaten. Devam edelim. Şimdi ne yapsak? Huş ağacı, şu iksir rafı. Yok, bunları yapmayalım. Kitap. Ladin kitaplık. Orman ağacı kitap. Ha, şundan. Bu nasıl yapılıyormuş? Tüy meşale var mı? Meşalemiz var mı? Yoksa yaparız zaten de. Yok, yapalım. Ben mi görmüyorum? Evet. Evet. Ee, şimdi neyden yapsak? Aha, bundan anlayayım. Bundan olmaz ki. Tamamdır. dokuz tane yetecek mi? Yetecek mi? Tamam işte ya. Bunlar mıydı? Ha, tüy de vardı, doğru. Bir de tüy. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen ne yapacaktık şimdi? Ha, tüy. Yok, şey lazım. Yarım blok. Ha, şimdi bakayım. Üç tane yarım. Tamam, ezberledik. Şöyle. Bu ne lan? Table. Allah Allah. Neyse. Heh. Güzel oldu bence. Bu Bibliocraft çok güzel bir mod ya. Ben çok sevdim. Bunda hiçbir şey yapamıyoruz mu? <laughs> Kitap koyuyoruz herhalde ona. Bakayım, kitabımız da yok ki. Neyse, yedi tane obsidyenimiz varmış. Ee, bu zaten neyse, bu aynı şey. Şu. Bununla ne bakayım. Burada yapacağımız bir şey var mı? Yok. Bu neymiş? Yok. Yok, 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 yok. Neyse işte. Ee, madene inecektim ama inmedim ya. Neyse, inelim hemen şöyle şu şuralarda gezelim işte. Ha, şuralarda gezelim. Sesim inşallah iyi geliyordur. Yavaş konuşuyorum ama. Aha, iron. Ben de iron artık bulunca sevinmeyeceğim. Zaten çok var. Hatta almayacağım <laughs> bazen. O kadar bolluk ki. Aha da altın yok. Altın burada bu katta çıkıyor muydu ya? Altından bahsediyoruz. Bu ne be? Ya ben bir dakika gözümü kapatıp bir daha dön, bir daha geleceğim.
Bu diamond mı yoksa? Yok ya, ben hemen gidip demir pickaxe yapacağım. O diamondsa var ya. Yok böyle bir şey. Kaç tane var bakayım ondan? Bir tane mi? İki tane olsun Allah'ım. İki, üç de olabilir yani. Kaç tane varsa. Bildiğiniz diamond altında da mı var? Aha. Bu ne be, ayrı ayrı oluyor mu bunlar? Bu diamond mı ya? Ben diamond, diamond bu ya. Diamond bildiğin diamond. Ben hemen geliyorum arkadaşlar, hemen. Yani arkadaşlar niye dediysem hemen buraya geleceğim. Hemen hemen iron pickaxe, iron pickaxe, iron pickaxe. Buradan geçemeyiz. Arkadaşlar bu ne ya? Az bana yorumlarda yazın. O katta diamond çıkıyor mu ya? Daha oyun nerede, biz nerede? Allah Allah. Neyse çıktı. <laughs> O ne ya? Iron bu katta gerçekten çıkmaması lazım. Neyse sevindim. İki tane de olsa. Üç tane olsaydı Nether'a gidecektim. Ama olsun iki. Yani bu katta iki tane buluyorsam artık. Bu, bunu acaba bir mod mu ya? Aha da diamond'mış. Bunu acaba bir mod mu yaptı? Ben şu alt. Evet arkadaşlar, en son madendeydim. Niye kestiğimi soruyorsanız, e, ben şimdi yani son videoyu bitireceğim hemen. Kaç dakika oldu bilmiyorum. on beş dakika olmuştur büyük ihtimal. Eşyaları sandığa koydum, chest'e. İşte iki diamond, iki altın, dört tane vardı zaten. İşte koydum. Ee, bir problem olmaz. Oradan buraya gelene kadar niye videoyu durdurdun diyorsan, işte dediğim gibi Camtasia Studio biraz kafayı yemiş. Kapattı. Ben de bakmadım kapattığına. Hem eve geldim o sırada. Altınları alıp zaten başka hiçbir şey almadan. Ee, onun için oraları göremediniz. Yani bir problem olmaz herhalde. Şu şuradan şuraya kadar geldiğim yani. Hemen koydum zaten chest'e aynı eş- eşyaları. Ee, evet arkadaşlar, Öncü oyuncularla bir videoda daha beraberdik. Bu video zevkli geçti gibi ee, ama arada bir kestiğim için özür dilerim. Zaten yazarım şu an buraya da. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öncü oyuncularla bir videoda daha beraberdik. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde görüşürüz.